Oynuyoruz ve ona yeni gelen iki tane arabaya göstereceğim çünkü iki tanesi, bir tanesini almak zor, bir tanesi de VIP'le alınıyor. İlk arabamız yeni gelen araba, yarış arabası. Bu video custom iyice kas kas kas. Sabahtan akşama kadar kastım. Bakın 4, siz benden daha iyisinizdir. Biraz kastım. Şu an güzel bir arabadayım, bundayım. İlk yeni arabam. <laughs> İlk yeni arabamız Legras FPL'ymiş. Bakalım. İlk önce bir dayanıklılık testi yapalım. Birazdan düz testini yaparız da oyun az bir yüklensin de. Lan tankla gelmişler adamlar. Tank mıdır nedir? PvP'm de açık. Onları benim iyi, çok kötü ya. Arabayı parçaladık. Tamam. Arabayı parçaladığımız iyi oldu. Şimdi. Yani şimdi bu arabanın şekli çok güzel. Lan. Üf ya. Dayanıklılık testine gideceğiz. Dayanıklılık testi bunun olmalı. Ne yapıyorsunuz lan bana? Kimsiniz lan? Oğlum siz kimsiniz bana, ne yapıyorsunuz lan? Araba dayanıklıymış. Arabaya otobüs çarptı. Arabanın sadece kaputu kalktı. Maşallah. Maşallahı var. Amin. Eziciye bakalım dayanıklı mı? Ne oluyor lan? Galiba arabayı patlattılar. Bunun egzozu çok güzel. 3 egzozu da ama ikisi yukarı birisi altta, çok güzel bir şey. Çok sevdim ben bunu, arabayı çok seviyorum. Sevdim zaten. Şimdi arabamız çok dayanıklıymış. Şimdi araba hız testi yapmaya gidiyoruz. Hadi bismillah gidelim. İçine bakalım. İçi çok güzelmiş. Lan ne oluyor? Araba geçmiş. Rahat 160, yanlış yere geldim. 160'a çıktık. Araba buradan düştü, bu araba buradan patlamaz. Çok dayanıklı bir şey çünkü. Ben demedim mi? Araba hiçbir şey olmaz diye, bakın araba hiçbir şey olmadı. Hem de ne hiçbir şey olmadı. Oo çok sağlam. O kadar sağlam ki bir çizik bile yok arabada. Baksanıza, bir çizik bile yok be. O kadar sağlam araba.
O kadar sağlam ki bir çizik bile yok. Arabaya çarpsam araba bana çarpsa araba patlayacak. Hadi bakalım birilerini çarp. <gasps> Geber! Ben demedim mi lan? Bak çok dayanıklı arkadaşlar. Bunun dayanıklılığı çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel dayanıklılığı var. Sapasağlam, hiçbir şey olmadı. Ben kendim atladım ondan. Hiçbir şey olmadı. Bakın çok sağlam bir arabaymış kendisi. Gelme lan. Kendisi çok sağlam bir arabaymış. Hız testine gidemedik. Bunun drift testi de var. Hız testine bakalım. Hayır hayır hayır, olamaz. Kın, egzoz patlat bakayım. Egzoz patlat. Patlattı mı belki ben mi görmedim. Hayır, ben görmedim. Oo, hızlı gidiyorsun. Yavaş git. Neden? Arkadaşlar bu araba denize bile gider. Baksanıza. Bu araba hiç dayanıklı değilmiş. Hem de hiç azimli değil. Şimdi buna bakalım. Sonra azıcık derbiye gireceğiz. Derbide oynayacağız. Belki dayanıklıdır. Ay bismillah. Ben bunu Bugatti'ye çarpsam Bugatti ölür. Gel küçük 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 küçük. <gasps> Gel lan buraya. Bak araba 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 lan, bu araba çok dayanıklı lan. Araba bir şey olmadı. Lan. Araba, benim araba hiçbir şey olmuyor. Ben vuruyorum ama bazen ben vuruyorum ama ben ölüyorum be. Oo, araba çok dayanıklıymış be. Gerçekten bu şaka değil. Bak. Bak şimdi gebertirim. Ağzını lan. Oğlum adam hıp hızlı geldi. Bir tekerlek gitti lan gide gide. Araba çok dayanıklıymış arkadaşlar. Buradan anlayabiliyoruz. Sen bir gel. Bu araba çoğu işe dayanıklı. Benim arabalar daha dayanıklıdır arkadaşlar. Bunu anlamayı unutmayınız. Orada bir tane araba gördüm. Hıp hızlı gidiyor. Onu yakalamalıyım ve onu çarpmalıyım. Sayın seyirciler, gidiyor Yusuf. Çarpma ve hayır hayır olamaz. Ya neden? Arabaya taşa duvara çarpıyorum, hiçbir şey olmadı lan. İçine bakalım. Mükemmel. Drift testi. Güzel drift atıyormuş. Dur bakalım. Atıyormuş. Bu kadar ve derbiye gidiyoruz. Derbi. Derbi. Ne oluyor? Işınlan. Mı? Oh. Derbide ne yapacağız? Ne yaparsak onu yapacağız. Geek.
En prolarına takılıyorum hem de. En arabamız ise Mercedes. Ama o da yeni gelmeyen değil. Araba azıcık da katalım. Bunu alabilirim ama alamıyorum. Bu çünkü. He. Şu an oyun oynuyorum. Aa. Oğlum. Oğlum, ya ben bunlarla mı geliyorum ben? Ben yokum. Ben niye yokum lan orada? Ben de gelmemiştim. Ben sonuncuyum. Ben bile yokum lan burada çünkü girmedim. Tamam, bunu seçelim. İçimdeki bütün suyları çıkıyor. Lan çok fazla kişi yok mu acaba? Oğlum böyle adamı yeriz lan. Of, yerdik. Ama yemedik. Okey. Oğlum seni gebertirim lan. Yürü git şimdi, yürü git, yürü git, yürü git. Geber lan. Arabanın kontrolü çok zor arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Burada çok Oğlum bir çekilsene be. Yürü git bir ya, yürü git ya. Arabayı çalmaya çalışıyoruz. Yürü git oğlum, yürü git. Yürü git, senden bıktık. Boom be. No, no. Allah belanızı versin size. <laughs> Kaç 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 kaç. Arkadan birisi gelmeden kaç Yusuf. Şurada bir tane birisi. Hayır. Oo, çarptık. Çarptık. Anladık ki. Çarpma. Oğlum bu araba gerçekten çok dayanıklı arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan belanızı versin sizin ya. Yeter artık. Uy. Uy. Oy, gördünüz mü? Oğlum bak, yürüyün gidin oğlum bak. Arabanın kendisi çok dayanıklıdır var ya. Geber oğlum, geber oğlum. Arabanın kendisi çok dayanıklı zaten. Oo. Geber! Bir daha da karşıma çıkma seni pislik çocuk. Oo. Oğlum bir yürüyün. Ya ama ben birinci olamayacağımı biliyorum ya. Ben de hızlı araba alırım. <laughs> Yürüyün gidin lan. Yürüyün. Hey lan. Hey. Boom be. Geliyorum. Gel. Bum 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 bum. Lan Allah belanı versin senin. Allah belanı versin pislik herif. Mercedes açılmış. Tamam, ben Mercedes almaya gidiyorum. Ne 10 saniye boyunca be. Yürü git be. Mercedes'imi de aldım, gidiyorum, geliyorum oğlum. Mercedes kocaman oğlum, sizi yerim lan. Altımda Mercedes, yakarım Mercedes. Mercedes. No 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 no. <laughs> Mercedes G model. Ölme çıkanı geber.
<gasps> Ha, benim kill'imi niye alıyorsun? Senin gebertirim oğlum, benim kill'imi almayacak. O hale getirmiştim. Ben kill yaparım. Uy! Neden? Korumayı açtım. <laughs> Ama izin veremem. Attım. Attım ya. Videoda görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.